Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bugün tekim. Ee, şimdi bir, biraz boyu e, on beş yapmaya çalışacağım. yirmi beş demişim. yirmi beş nereden çıktı lan? Arkadaşlar bugün bu yirmi beş yapacağım. Aa. Uf, parmağımı vurdum mal gibi ya. Arkadaşlar açılsın gel. Şöyle açıldı ama birazcık kalmasını gitmesini bekleyelim şurada. Azıcık bir şey olsa. Gerek. Neyse maça girdim belki düzelir. <clears throat> Şöyle arkadaşlar karın çocukları. Bak ne dedim, maça girdim de az bir şey. Kasması gitti. Sayılır derken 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 arkadaşlar şöyle abi bu mod pusucu modu. Modu demişim modu. Şurada Emz var, onu kesmeye çalışacağım. Lan bir demire sandım yoktur lan. Bak şimdi. Bu raf nereye gitti albay herif? Neredesin? Bak pusma. Pusmak çok kötü bir şeydir. Ay pusmak. Pusmamak demişim ya. Abi, abi, abi hayır gelme, gelme kar. Onu onu. Arkadaşlar öldük. Arkadaşlar neyse moralimizi bozmuyoruz. En azından altı kupa aldık. Şöyle e, dört bin on yedi. Bu arada arkadaşlar ben on bir bin yüz seksen sekiz kupa oldum. E, kulübüm burada. Açık buyurun. Girerseniz mutlu olurum. yüz elli bin kupa oluruz en azından kulübümüzde. E, arkadaşlar öyle işte. Kupa kasıyoruz bu kulüpte. Biraz sohbet az oluyor gerçi. Ama siz girerseniz kanaldan sizinle konuşurum. Şu bir aydan önceler benim kendi hesabımda çok kupa var diye bunları atmadım. Arkadaşlar. İşte kulübün başkanıydı. Eskiden, şimdi ben başkanım. Oyun bir değişiklik yaptı yani. Mallık mı, deviri mi geçti oyunun artık anlamadım ben orada. Çok değişik bir şey oldu oyunda. O yüzden başkanlığı bana aktardı. Durun lan şu Gale'ı bir on sekiz rütbe yapak. Sonra da Gale'ı yirmi rütbeye kasarız lan. Değil mi ya? Kasarım arkadaşlar. Gale'ı yirmi rütbeye kasma şerefine bir abone olup like atın arkadaşlar ya. yirmi beş abone olacağım. yirmi abone oldu arkadaşlar. E, mutlu edersiniz beni en azından. Best friend. Abi gelme gelme. Abi bunlar çok pusucu be. Çok pusucu. Best Leon. Best Leon. Gel gel gel. Gel gelme. Gelmesin gelmesin gelmesin. Bak seni aldım Gale ben. Ay Gale demişim.
Ya Alper'im işte. Arkadaşlar size ben kendi hesabımı verirdim ama şey ailemi ben parmağı ben o yüzden vermeyeceğim. Kendi hesabımdan bir tane verecektim. Sen bu gece vardı, onu verirdim ben. Ama çıktı ama olsun. Rosa, Mosa, Costa. Rosa! Abi bak şu, bu maç çok çekişmeliydi. Bak Karıl'a bak. Sanki ne yapmış? Şerefsiz. Oğlum ne yaptın lan sen? Ne yaptın? Hayatın hatasını mı yaşadın karı? <gasps> Gelme Rosa, gelme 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 gelme. Abi Rosa geldi. Rosa geldi. Abi Rosa'yı almam lazım. Rosa'yı almam lazım. Yalnız Rosa'yı alamazsam ben malım diyecektim de aldım zaten. Aldık. Arkadaşlar Gale on sekiz rütbe yaptık şimdi. yirmi rütbeye de parası yani. Şöyle bakalım burada neler var. Ee, artık hep mega kutu arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Ee, dokuz bin kupadan beri mega kutuya başlıyorsunuz. <clears throat> Şimdi en ilk ama beş bin mi ne? beş binde, evet beş binde mega kutular başlıyor. Kupa yolundaki mega kutular. Bana on bir bindeki megadan ne çıktı biliyor musunuz arkadaşlar? Tara çıktı. E, Tara'nın çıkmasını istiyordum zaten de Tara yoktu. O yüzden iyi oldu arkadaşlar. Yani o yönden iyi. Abicim. Lan bunun canı nasıl iyileşiyor? Abi bu oyunda bug var harbiden ya. Böyle bir aksesuar mı olur? Şey yaptın, ışınlandın tur yapıyor ya, onda nasıl? Arkadaşlar internet gitti. Lan internet gel, Allah rızası için bak videodayım. Abi gel gel gel. Gel lan gel. Gel. Arkadaşlar bunu öldürürüz biz. Tabii o bizi öldürmezse. Abi iki bo iki bo iki tane bo. Bo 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 yapma yapma. Yap yap yap. Abi ben bunu alırsam fıstık gibi olacak. Hay ananı. Lan gelme lan gelme gelme. Allah rızası için gelme. Sıkma sıkma sıkma. Abi sıkamadı gerizekalı. Hayır. Abi bir tane daha sıksa öldük. Abi atarsın ultisini. Bu gerizekalı aman ultisini atmaya çalışacak. Makamazlar aslan parçası. Abi ben niye Gale'da kalmışım? Ben karakteri değiştirecektim lan.
Büyük kutu değildir kesin. Ne? Büyük kutu arkadaşlar, hadi bir şey çıksın. Abi nerede bize bir şey çıkmak ya? Videoda çıksa şaşarım zaten. Neyse bir tane görev yapalım arkadaşlar bari. Kayıt kapanmadan. Şöyle şunu on kez tekrar oyunu lan. Ha pardon pardon pardon. on kez tekrar oyunu yapacağım. Direkt öleceğim adamları şimdi. on kere tekrar oyunu yapalım. Arkadaşlar İnşallah güzel bir video olur yani. Beni öldürün. Abi beni alın. Lan beni alın beni. Abi mal haritada bile öldüremiyorlar beni. Sinir ettiler beni. Hah aferin. Kesi star. Biraz savaştım ki arkadaşlar öldürsünler. Bu bir. Ama video kapanabilir. Arkadaşlar taş biriktireceğim ben. Brawl Pass açmak için on üçüncü sezona kadar tabi kanalım durursa. İnşallah. Beni öldüren mallar. Ah tamam. Şöyle öldük arkadaşlar. Bıa. Olduk. Abi birinde de kostüm olmasın ya. Birinde kostüm var. Lan niye bana saldırmaya çalışıyorsunuz? Lamp. Heh, direkt öldük zaten. Aşk çıkışa basıyorum. Lan açıl açıl. Neyse arkadaşlar ben bu oyunu kayıt işi yaparım. Arkadaşlar sesim geç çıkabilir çünkü bu ekran kaydı olduğu için kusura bakmayın. Yani oyundan kötü bir şey. Abonem değil, tekrar diyor. Abonem yükseldiğinde çünkü Mobizen yükleyeceğim, para yatıracağım. Oradan çünkü şey alacağım. Ee, ne olacak? Oradan şey olur en azından. Ne olur lan? Heh, bir şeydi. Ee, geç gelmez size. O yüzden abone olun o kadar. Biz de uğraşmaya çalışıyoruz yani. Üzüyorsunuz. Oh beleş şükür. Arkadaşlar videomu burada sona getiriyorum. Arkadaşlar lütfen tekrar dediğim gibi abone olun be. yirmi beş veya otuz abone de olalım. Arkadaşlar gelin V S de atalım arkadaşlar. Kulübüme girin. Aktif olduğunuzda ben size kulüpten veya yazarım veya sohbetten yazarım.
Öyle öyle şey yaparız arkadaşlar. Bir dostluk maçı atarız sizinle. Mor Cennet Piper versus falan öyle şeyler atarız. Arkadaşlar, kulübüme tekrar diyorum. Açık buyurun bakın. Şu kralı. Kral işareti var ya, o zaten en başta veya birkaçıncı e, oradan girebilirsiniz arkadaşlar kulübüme. Ve on iki bin kupanın videosu da gelecek. on iki binin kupa kasma videosu. Kupa kasma demişim. on iki bindeki şey e, mega kutuyu açma. Ben on birin on bir bin kupanınkini atacaktım da arkadaşlar kayıt kapandı, yer yoktu. Şimdi ben az önce yer açtığım için e, kaydı açtım. Neyse arkadaşlar, videomu çok uzatmayayım. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Abone olun. Hadi bay bay.